İngilizce öğrendiğimizde ne olur? Küresel oluruz. Dünyalı oluruz mesela. Yani belli bir kıtaya sıkışmaktan kurtuluruz. Dünyayı anlamak, onların ne düşündüğünü bilmek, aslında yaşadığımız her şeyin sadece bize özgü olmadığını, dünyanın da ortak mutluluklar ve ortak sorunlar yaşadığını görmek mümkün olur. İletişim kurmak mümkün olur. Yani her şeyden daha önemlisi aslında sosyal açıdan kendimizi daha güvenli hissedebiliriz. Çünkü kendimizi sadece ülkemize göre değil, bazen yaşadığımız küreye göre değerlendirmek mümkün olacaktır. Böylece önümüzü görmek de daha kolay olabiliyor. İngilizce 6 aylık mesele. 12 yıllık eğitim hayatınızın 6 aylık eksiği. Çok büyük bir şey değil. Eğer buna gerçekten kararlıysanız, aklınızda şu anda yapmayı düşündüğünüz en son iş olarak İngilizce öğrenmek kaldıysa bunu daha fazla ertelememenizi isterim. Çünkü bundan kurtulduktan sonra bunun sizde yarattığı baskının altından kurtulmuş olacaksınız. Bu da bir öneri.